Merhaba kardeşler. Bugün sizinle biraz yirmi üçüncü mezmurdan paylaşmak istiyorum. Baştan okuyalım ayetleri. yirmi üç mezmur. Rab çobanımdır, eksiğim olmaz. Beni yemyeşil çayırlarda yatırır. Sakin suların kıyısına götürür. İçimi tazeler. Adı uğruna bana doğru yollarda öncülük eder. Karanlık ölüm vadisinden geçsem bile kötülükten korkmam. Çünkü sen benimlesin. Çomağın değneğin güven verir bana. Düşmanlarımın önünde bana sofra kurarsın. Başıma yağ sürersin. Kasem taşıyor. Ömrüm boyunca yalnız iyilik ve sevgi izleyecek beni. Hep Rabbin evinde oturacağım. Kısa bir mezmur ama teşvik dolu bir mezmur. Hem teşvik veriyor, aynı zamanda yol gösteriyor. Nasıl başlıyor? Rab çobanımdır. Rabbin görevi çobanlık. Bizim görevimiz varsa koyun olmak. En ağır işler her zaman olduğu gibi Rab kendisi yapar. Ama bizim payımız da var. Bizim payımız da var. Rab öncülük yapıyor. Rab eksikliğimiz de olmayacak. Her şey, her ihtiyacımızı karşılayacak. Gerçek ihtiyaçlarımızı. İsteklerimizi değil, ihtiyaçlarımızı. Ve bazen biz eksik hissediyoruz. Bir eksiklik var diye düşünüyoruz. Ve bir taraftan haklı. Ama gerçekten, gerçekten tüm hayatlarımıza bakarsan ve bizim karakterlerimizde bizi doğru yolda tam öğrenmek için, tam düzeltmek için bazen biz eksikliğimiz görüyoruz. Neden? Çünkü Rab bizi terbiye ediyor. Terbiye ediyor. Misal bir şey varken onun önemi pek görmüyoruz. Misal bir ay evvel istediği yere, yere giderdik, dolaşırdık. İstediği mağazalara giderdik, giderdik, bakardık. İstediği bir kafe ya da lokantaya giderdik, yemek yerdik. Şimdi yok. Şimdi evde kalıyoruz. Şimdi dola- dolaşmak yok. Eksik mi var? Yani istediğim zaman dışarı çıkamıyorum. Eksik mi var? Yani yürüyüş o kadar kolay yapamıyorum. Eksik mi var? Eksik yok.
Eksik yok. Eskisi gibi değil. Eskisi gibi değil. Ama gerçek ihtiyacım yok ma- mağazalara gezmek. Gerçek ihtiyacım yok uzun bir yürüyüş. Özgürlükçe yürümek. Yürüyüş yapıyorum. Küçük bahçemizde yuvarlanıp yuvarlanıp oo, bazen başım dönüyor. Ama egzersiz yapabilirim. Eksik yok. Belki istediğimi olmuyor ama ayet öyle demiyor. Eksiğimiz olmaz diyor. Çünkü Rab ya terbiye ediyor, gerçek değer görelim diye. Gerçek ne olduğunu fark edelim diye. Bazen bir kişi pek fazla görüşmüyoruz, pek fazla zaman geçirmiyoruz. Onu seviyoruz ama zamanımız yok, zamanımız yok. Oraya gidiyoruz, meşgul ediyoruz. Ama o kişi öldüğü zaman da ne kadar pişman, ne kadar ah çekiyoruz. Keşke daha da zaman ayrılsaydım. Keşke onun ne kadar iyi bir dost olduğunu söyleseydim. Kendi kendimize azarlıyoruz. Bazen böyle bir durumda biz dışarı çıkamıyoruz. Dostlarımızla değerini daha da iyi tadına bakıyoruz. Daha da özlüyoruz. Daha da görmek istiyoruz. Bazı eksikler eksik değil aslında. Eksik değil aslında. Çünkü bize çok güzel bir ders veriyor ve gerçek değeri bize gösteriyor. Çünkü Rab çobanımızdır. İyi, bizi iyi bakıyor. İhtiyaçlarımız, gerçek ihtiyaçlarımız O biliyor ve tamamlıyor. Beni yemyeşil çayırlarda yatırır. Sakin suların kıyısına götürür. Ama bunlar hep ikisi de şartlı. İkisi de şartlı. Çoban gidiyor. Çoban nerede olduğunu biliyor. Koyunlar bilmez. Koyunlar bilmiyorlar. Koyunlar önündeki yeşillik biliyorlar. Ama gelecekte ne olacak bilmiyorlar. Düşünmüyorlar. Şimdi çoban gittiği yerlerde koyunlar, iyi koyunlar, akıllı koyunlar onun peşinden gidiyorlar. Takip ediyorlar. Onlar biliyorlar ki onu takip ettiğimiz zaman da her şey iyi olacak. Yemyeşil bir yerde olacağız. Korumak altında olacağız. Biz de böyle bir şey bazen yemyeşil çaylarda yatmıyoruz. Bazen de sakin suların kenarında yatmıyoruz. Neden? Çünkü çoban takip etmedik. Kendi yolumuza çıktık. O, bu çok kolay. Kendi yolumuza, kendi yolumuza çıkmak için.
Bu çok rahat yapabiliriz. Çok rahat yapabiliriz. Bu iyi bir şey. İyi. Bu güzel bir şey. Ha? Bu günah değil. Doğru. Bu harika bir şey. Ha? Kötü bir taraf yok. Doğrudur. Ama çobanımız o tarafa gidiyor mu yoksa başka bir tarafa? Çünkü her iyi şey yapmak zorunda değiliz. Ama çoban gittiği yerde takip ettiğimiz zaman da bereket, huzur, selamet, her şey onun huzurunda. İyi bir şey gidersek yaparsak iyi bir şey, kötü değil. Ama Rab nerede? Rab orada ise eksiklik var. Yani bu yemyeşil çaylarda yatırır, yatırır. Sakin suların kıyısına götürür, götürür. Yani biz payımız var, biz de takip etmeliyiz. İçimi tazeler. İçimi tazeler. İçimi tazeler nasıl olur? Nasıl olur? İçimi tazeler çünkü çünkü çoban yakın kaldıkça hiçbir ihtiyaç olmuyor. Yeterli besleyecek mal, şey, malzeme var. Su var. Sakinlik var. Huzur var. O zaman da tabii ki içimi taze oluyor. Ama ama içimi ne zaman e, ekşi, <laughs> ekşi oluyor? Ekşi oluyor, olabilir mi? Ekşi oluyor. Yani sağdan soldan baktığımız zaman da, sorunlar baktığımız zamanlarda, insanlar dinlediğim zaman, insanlar izlediğim zaman, o zaman da her şey alt üst olabilir. Ama Rabbin, çobanım, Allah'ımın huzurunda oldukça o içimi taze yapıyor. Adın uğruna bana doğru yollarda öncülük eder. Bu çok çok önemli. Bu çok önemli. Kim öncülük yapıyor? Rabbimiz İsa Mesih. O çobanımız, Rab çobanımız. Gittiği yerde gitmeliyiz. Eğer bereket almak istiyorsak, eğer şifa bulmak istiyorsak, eğer bol yaşam yaşamak istiyorsak, o zaman da Rabbimiz İsa Mesih, çobanımız İsa Mesih nerede olduğunu orada olmamız lazım. O doğru yollarda. Doğru iki manası var. Doğru dik, yani direkt giden yol. Aynı zamanda yanlış değil, temiz, mükemmel, harika bir yol. Rab onun adı uğruna bana doğru yol, yollarda öncülük eder. Belki yol nasıl olduğunu bilmiyorum ama Rab'la beraber doğru yol oluyor. Çünkü o yoldan gidiyor.
Karanlık ölüm vadisinden hepimizde hayatlarımızda kötü zamanlarımız var. Sorunlar çoğalıyor. Bazen de işsiz kalıyoruz, bazen de rahatsız oluyoruz, bazen hasta oluyoruz. Bir yani sonsuza dek yani son yani sayılmaz kadar sorunlarımız olur ve kapkaranlık gibi gelebilir. Ve diyor ki karanlık ölüm vadisinden, yani en derin noktasında biz ölüme baktığımız zaman da ne diyorsa kötülükten korkmam. Kötülükten korkmam. Yani ne olacağını, yani nasıl olacağını, gelecekte ne olacağını bilmediğim için tabii ki biraz korku olabilir. Ama kötülükten korkmam. Kötülükten korkmam çünkü neden? Çünkü sen benimlesin. Sen benimlesin. Çocuklar anne baba seviyorlar. Anne baba tanıyorlar. Anne baba da bağlı kalıyorlar. Ve onların dünyası anne baba bağlıdır. Anne baba huzurluysa çocuklar huzurlu. Nerede olursa olsun. Ha, beş yıldız bir otelde anne baba varsa onlar da huzurlu. Gecekondu tek bir odada yağmur çatıdan akıyorsa ama anne baba huzurluysa çocuklar huzurlu. Çünkü onların dünya onlara bağlıdır. Bu aynı ifade ediyor. Rab nerede ise bağlı olduğum zaman Rab nerede ise huzur var. Çünkü dünyam onda. Ne, ne olursa olsun fark etmez bana. Neden? Çünkü ona ait. Çocuklar düşünmüyorlar. Ha bu nasıl e, elektrik hesap ödeyeceğiz? Nasıl su hesap ödeyeceğiz? Nereden para bulacağız e, yemek almak için? Çocuklar düşünmüyorlar, anlamıyorlar, beklerler. Elektrik varsa yoksa bilmiyorlar. Elektrik yoksa ha ne oldu bilmiyorlar. Ama sorumluluk taşımıyorlar. Neden? Çünkü anne baba bunu taşıyorlar. Onlar da güveniyorlar. Onların huzurunda, onlar da huzurlu ise çocuklar da huzurlu. Ama onlar da huzursuz ise çocuklar da tabii ki huzursuz. Beş yıldız bir otel ol, ol, olduğu, olduğu zaman da anne baba huzursuz olsa da çocuklar huzurlu olmaz. Mümkün değil. Çomağın deneyin güven verir bana. Rab kim olduğunu, Rab yaptıklarını, Rab'ın karakterini biz baktığımız zaman da bize güven veriyor.
Düşmanlarım önünde bana sofra kurarsın. Bazen biz güçsüz hissediyoruz. Bazen değil. Çoğu zaman da güçsüz. Yani her şey bizim kontrol altında değil. Genellikle hiçbir şey bizim kontrol altında oluyor. Ama ne diyor? Düşmanlarımızın önünde bana sofra kurarsın. Kim kuruyor bu sofra? Biz değiliz. Rab kendisi kuruyor. Ve ne diyor? Başıma yağ sürersin. Başıma yağ sürmek büyük bir onur, onurlu bir şey o zamanlarda. Başına yağ sürdüğü zaman da meshetmiş oluyor. Onurlandırmış oluyor. Ve kim yapıyor? Ço- Rab kendisi yapıyor. Çobanımız yapıyor. Kasem taşıyor. Rab neredeyse ben bol yaşam sahip oluyorum. Her şey yerinde ya da hiçbir şey yerinde değilse hiç önemli değil. Çünkü Rab varken kasem taşıyor. Ömrüm boyunca yalnız iyilik ve sevgi izleyecek beni. Neden? Neden? Nasıl iyilik ve sevgi izleyecek beni? Nasıl olur? Çünkü benim yerim çobanın arkasında. Çobanın peşinden gidiyorum. Çobanın en yakın yeri olmak, olmaya çalışıyorum. Çobana yaklaşmak istiyorum. Çünkü çoban her şey yapar. Çoban her şey yapar. Ve onun izlediğim zaman da, onun huzurunda olduğum zaman da tabii ki sevgi bol. Tabii ki her şey yerindedir. İyilik ve sevgi izleyecek beni. Ve son satır ne diyor? Hep Rabbin evinde oturacağım. Nerede başladık? Çobanımız. Nerede geliyoruz? Rabbin evinde. Yani bu mezmur Rabbin huzurunda kalmak, Rabbin yolunda yürümek, Rabbi izlemek, Rabbin söylediklerini yerine getirmek, Rabbi'de güvenmek, Rabbi'de yaklaşmak ve böyle yaptığımız zaman da bereket otomatik, huzur geliyor. Sevgi dolu bir yer, iyilik dolu bir yer. Hep Rabbin evinde oturacağım. Ne kadar güzel, ne kadar mutlu, ne kadar harika bir şey. Kardeşlerimiz, tekrar yirmi üçüncü mezmur okuyun, düşünün, kendi hayatına düşün. Gerçekten kendi kendimize sor, soru soralım. Çobanım izliyor muyum? Yoksa kendim yoluma zaman zaman gidiyor muyum? Rab, Gerçek benim çobanım mı? Yoksa bazen ben kendim isteğime göre yaşıyor muyum? Vaatler var, gerçekleri var. Rabbe yaklaştığımız zaman da, yakında yaşadığımız zaman da o zaman da bu bereket otomatikken geliyor. Belki beklediğimiz bir şekilde değil ama gerçek bir bereket, gerçek bir huzurluk, gerçek bir sevgi, gerçek bir iyilik oluyor. Rab sizleri bereketlesin.